Son 24 saatten herkese merhabalar sevgili izleyenler. Ben Melis Günel. Günün ve gündemin 15 dakikalık özetini yapmak için bugün de karşınızdayım. Şimdi bugünün en önemli demekle yetinmeyeceğim, aynı zamanda tek haberi Meclis Genel Kurulu'nda yapılan seçim, yani Meclis Başkanlığı seçimiydi. Oylamalar gün boyu devam etti. Sabahın erken saatlerinde kurul toplandı, oylamaya geçildi. Ama gün boyunca neler oldu şu saate kadar? Bu arada hala da oylama sonuçlanmadı ama çok ilginç bilgiler paylaşıldı, karşımıza çıktı. O detayları vereceğim sizlere. Şimdi geçtiğimiz günlerde Sayın şu anki mevcut Meclis Başkanı Sayın Zorlu Töre'nin adaylık duyurusunu sizlere duyurmuştuk. Bir yandan da Faiz Sucuoğlu aday olacak, olmayacak, Başbakan Ünal Üstel Faiz Sucuoğlu'na bir görev iadesi gibi bir jest yapmak isteniyor vesaire vesaire diye birçok farklı yorumda bulunuyordu. Nitekim bugün günün erken saatlerinde ilk oylamada Sayın Faiz Sucuoğlu ile Sayın Zorlu Töre arasında bir oylama gerçekleştirildi. Bir taraf Faiz Sucuoğlu'nun kazanmasına emin gözle bakarken bir tarafsa özellikle Ünal Üstel'in desteklediği için karşı taraftan bir tepki karşılığında oyların Zorlu Töre'ye gideceği yönünde görüş belirtiyordu. Nitekim sabah saatlerinde öyle oldu. Faiz Sucuoğlu adaylık yarışından çekildi. Aldığı oylar kapsamında az sonra oy rakamlarını da zaten VTR'mizde ekranlara getireceğiz. Ve Zorlu Töre tek aday olarak kaldı. Sonrasında seçime başlandı. Tabii ara verildi vesaire. Meclis başkanlık seçimine geçildi. İlk turda söyleyeyim, Sayın Zorlu Töre seçilemedi. Rakamları söyleyecektim ama vazgeçtim. Daha sonra ikinci tura geçildi. İkinci turda da seçilemedi. Ve 10 dakika ara verildi. Gerçekten 10-15 dakika bir ara verildi ikinci oylamadan sonra. Sonra üçüncü tura geçildi. Üçüncü turda sonuçlar açıklandı. Yine seçilemedi. Velhasıl kelam dördüncü tura geçildi ve dördüncü turda da seçilemeyince 10 dakika ara verileceği ve Ulusal Birlik Partisi'nin bir grup toplantısı gerçekleştireceği ve kendi aralarında yapacakları istişareler sonucunda da 5. tura geçilip artık Meclis Başkanı'nın seçileceği yönünde bilgiler gelmeye başlandı. 10 dakika diye bir ara verildi ancak tam ara En az 1,5-2 saat sürdü sevgili izleyenler. Bu arada da tabii ki içeriden bir sürü bilgi akışı sağlandı ki Ulusal Birlik Partisi'nin bir grup toplantısı gerçekleştirmediği, Başbakan Ünal Üstel'in vekillerle birebir görüşmeler yaptığı ve 5. turda neler olacağına dair bazı ipuçları, iddialar da ortaya atıldı. Mesela Sayın Zorlu Töre'nin adaylığının geri çekileceği ve yerine Kutlu Evren'in aday olarak belirtileceği ve ona göre bir oylama yapılacağı iddiaları dolaşmaya başladı. Nitekim 1,5-2 saatlik aradan sonra 5. oturumada geçildi ve bir açıklama yapıldı. Ulusal Birlik Başkanı, Grup Başkan Vekili Sunat Atun tarafından ve denildi ki evet, Zorlu Töre'nin adaylığını geri çekiyoruz. Onun yerine Kutlu Evren'i aday olarak gösteriyoruz denildi. Ve Kutlu Evren'in seçileceğini bu sefer düşünmeye başladık ve hani yeni başkan artık Kutlu Evren derken bir haber daha geldi, açıklama, oylama yapıldı ve bir haber daha geldi ki sonuçları da göreceğiz. Az sonra dediğim gibi Kutlu Evren de seçilmedi. Dolayısıyla mecliste minik bir kargaşa hakim oldu. İkinci tur seçime gidilmesi demek oluyor. Bu ne demek diye sorarsanız 5. turda da herhangi bir ismin belirlenmemesi. Ancak yasal olarak böyle bir şeye özellikle vekillerin de gitmek istemediği yönünde açıklamalarından dolayı bir yine 10 dakikalık bir ara verildi ki kendi aralarında değerlendirebilsinler bu durumu. İkinci tur seçime gidilsin mi gidilmesin mi, gidilirse ne olacak, gidilmezse ne olacak, detaylar hala açıklanmadı. Şu anda ekip arkadaşlarım da Meclis Genel Kurulu'ndaki son durumları takip ediyorlar. Yayın akışımız içerisine denk gelirse sizlere aktaracağız ama şu anda tartışılan konu ikinci tur seçime gidilecek mi, gidilmeyecek mi, başkan kim olacak?
Ulusal Birlik Partisi'nin meclis başkanlığı adaylığı için yarışan Zorlu Töre, Ulusal Birlik Partisi grup oylamasında Faiz Sucuoğlu'nu geride bıraktı. Başbakan Ünal Üstel'e kurultayda ciddi destek veren ve meclis başkanı olmayı bekleyen Faiz Sucuoğlu büyük bir şok yaşadı. Başbakanın desteğine rağmen 10 oyda kalan Sucuoğlu grup toplantısını terk etti. Daha sonra meclis başkanlık seçimine geçildi. Ulusal Birlik Partisi'nden tek aday olan Zorlu Töre ilk turda yeterli oyu alamadı. Oylamada Töre 23 kabul oyu aldı ancak meclisteki milletvekillerinin yarısından bir fazla oy alamadığı için seçim ikinci tura ertelendi. İkinci turda da sonuç çıkmadı. İkinci oylamada 23 kabul, 24 red ve bir çekimser oy kullanıldığı açıklandı. Sonuçların ardından Ulusal Birlik Partisi grup toplantısının yapılması için oturuma 10 dakika ara verildi.
Başkana sor bakayım. Sayın Başkan.
Sayın milletvekilleri, Sayın Başbakan, Grup Başkanımız grup yapma teklifinde bulundu. 10 dakika ara veriyorum.
Üçüncü turda ise 23 kabul, 25 red, 1 çekimser oy kullanıldı. Oylama dördüncü tura kaldı.
Katılım 49, kabul 23, red 25, çekimser 1. Bir sonraki tura geçiyoruz. Katılım 49, kabul 23, red 25, çekimser 1. Bir sonraki tura geçiyoruz.
Dördüncü turda ise sonuçlar şöyle açıklandı.
Sayın milletvekilleri, dördüncü tur sonuçları kabul 23, red 25, çekimser 1 olmak üzere 5. tur, 4. turda böyle tamamlanmıştır. 5. tura geçeceğiz. Bekle bir saniye. Grup başkanımız 10 dakika ara verilmesini istiyor. 10 dakika ara veriyorum.
Cumhuriyet Meclisi'nin başkanlık seçiminde Ulusal Birlik Partisi'nden Zorlu Töre'nin dördüncü turda da seçilememesinin ardından 5. tura kalındı. UBP Grup Başkan Vekili Sunat Atun açıklamasında Zorlu Töre'nin adaylığının geri çekildiğini ve yeni adayın adını şu sözlerle duyurdu.
Toplantısı için bugün önceki gündemde toplanmıştık.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Başkanlık Divanı
Önceki gündemde yapılmış olan başkanlık seçiminde gündemde toplanmıştık.
toplantısı için bugün önceki grup olarak gösterdiğimiz adayımızı geri çektiğimizi ve meclis başkanı için grup olarak gösterdiğimiz adayımızı geri çektiğimizi ve meclis başkanı için
Önceki gündemde yapılmış olan başkanlık seçiminde grup olarak gösterdiğimiz adayın Sayın Kutlu Evren olduğunu bilgilerinize sunar, teşekkürlerimi ifade ederim.
Teşekkürler Sayın Atun. Evet Sayın Milletvekilleri, başkanlık için Ulusal Birlik Partisi grubundan Girne Milletvekili Sayın Kutlu Evren aday gösterilmiştir.
Grup olarak gösterdiğimiz adayın Sayın Kutlu Evren olduğunu bilgilerinize sunar, teşekkürlerimi ifade ederim.
Teşekkürler Sayın Atun. Evet Sayın Milletvekilleri, başkanlık için Ulusal Birlik Partisi grubundan Girne Milletvekili Sayın Kutlu Evren aday gösterilmiştir.
Şimdi başkanlık seçimi için oylamaya geçiyoruz. Geçmiş birleşimlerdeki kuralları okundu zaten, biliyorsunuz. Dolayısıyla ben tekrar etmiyorum.
Şimdi başkanlık seçimi için oylamaya geçiyoruz.
Oylama cetvelini okuyabilirsiniz Sayın Katip.
Geçmiş birleşimlerdeki
Milletvekilleri, oy kullanma işlemi tamamlanmıştır. Sayım ve döküm işlemleri de yapılmıştır. Sonucu tutanağa göre açıklıyorum. Toplam milletvekili sayısı 50, yeter sayı olup olmadığı yönünde katılan oy kullanan milletvekili sayısı 48. Sayın Kutlu Evren için kabul 22, red 26, çekimser yok.
Lefkoşa'da meydana gelen da Ulusal Birlik
Oylamaya geçiyoruz.
Okuyabilirsiniz Sayın Katip.
Geçmiş birleşimlerdeki
Milletvekilleri, Oy kullanma işlemi tamamlanmıştır. Sayım ve döküm işlemleri de yapılmıştır. Sonucu tutanağa göre açıklıyorum. Toplam milletvekili sayısı 50, yeter sayı olup olmadığı yönünde katılan oy kullanan milletvekili sayısı 48. Sayın Kutlu Evren için kabul 22, red 26, çekimser yok. Her ne kadar burada yeter sayı sağlanamadığı için ikinci tura seçime gidilecektir ifadesi varsa da ben bunun değerlendirilmesiyle alakalı olarak grup başkan vekillerini rica edeceğim. Gelebilirlerse gerekirse bir ara verelim. Bir itirazınız yoksa ara vereceğim çünkü bu sayıyla ilgili olarak bir hukukçu olarak ben bu notla ilgili şeyim var. Tamam, 10 dakika ara veriyorum.
Evet, az önce de ifade ettiğim gibi tüm gün bunlar yaşandı. Bir sonuca bağlanmadı. Şu anda ekibimiz de dediğim gibi bekliyorlar. Hatta ben de bu arada yönetmenime sesleneyim diyecektim ama bana Meclis Genel Kurulu'nun görüntüsünü getirdi. Şu anda hala ara vermiş durumdalar sevgili izleyenler. Toplantı yeniden başladığı an sizlere söyleyeceğim. Ekran tam karşımda diyorum ve sıradaki ilginç haberle devam ediyoruz. CTP milletvekillerinden Devrim Barçın ve Ürün Solyalı'ya bir şahıs tarafından saldırı gerçekleştirildi. Geçtiğimiz cumartesi günü bugün o şahıs, ismi de Mehmet Alkış, mahkemeye çıkarıldı. Cumartesi günü arabasıyla girmemesi gereken bir yere giriyor, kapalı olan yola ve vekillerimiz Sayın Devrim Barçın ve Ürün Solyalı tarafından nazikçe uyarılmalarına, o yola araba park edilmemesi gerektiğine dair uyarılmalarına rağmen kendilerine hem fiziki olarak saldırıda bulunuyor, bağırıyor, çağırıyor, el kol hareketlerinde bulunuyor, sözlü bir şekilde ifade edemeyeceğim şeyler söylüyor. Mahkemeye çıkarılıyor ve mahkemede de diyor ki bir gün önce cuma gecesi alkollü içki tükettim ve sarhoş oldum, ayakkabımı kaybettim. Cumartesi günü onu aramaya gitmiştim. Ve bu milletvekillerinin söylediğiniz isimleri asla tanımıyorum. Şimdi ben ne suç işledim de bir de ben 4 yıl hapis yatmıştım gibi birbiriyle bağlantısı olmayan açıklamalarda bulunuyor. Tutukluluk aldı mı almadı mı detaylar VTR'de.
Lefkoşa'da meydana gelen darp, rahatsızlık ve uygunsuz tavrı hareket suçlarından tutuklanan Mehmet Alkış mahkemeye çıkarıldı. CTP milletvekilleri Devrim Barçın ve Ürün Solyalı'ya geçtiğimiz cumartesi bağırıp Barçın'ı iterek darp eden zanlı hakkındaki olguları polis memuru Nevzat Gün aktardı. Devrim Barçın'a hitaben yüksek sesle uygunsuz tavrı harekete bulunduktan sonra her iki eliyle göğsünden iterek darp ettiğini söyledi. Polis zanlının Ürün Solyalı'ya da hitaben yüksek sesle ellerini ve kollarını gelişigüzel sağa ve sola sallayarak nedir sizden çektiğimiz demek suretiyle uygunsuz tavrı harekette bulunduğunu belirtti. Polis olayın ardından zanlının ifadesini alınmak üzere götürüldüğünü, Lefkoşa Polis Müdürlüğü'ne bağlı Adli Şube Amirliği sorgu odası içerisinde sorgulandığı sırada vardiya sorumlusu olan polis çavuşuna hitaben makul mazereti olmaksızın yüksek sesle "Ben ne suç işledim, ben 4 yıl hapis yattım" diye bağırarak rahatsızlık yapıp yine her iki eliyle tahkikat masasına vurarak uygunsuz tavır harekette bulunduğunu belirtti. Polis zanlının suçüstü hali gereği makul güç kullanılarak tutuklandığını da kaydetti. Soruşturmanın devam ettiğini belirten polis, zanlının 3 gün süreyle tutuklu kalmasını talep etti. Polisin ardından söz alan zanlı, olaydan önceki gece söz konusu yerde alkol aldığını, sarhoş alıp ayakkabılarını kaybettiğini, olay günü ise ayakkabılarının orada olup olmadığına bakmak için gittiğini, o sözleri sarf etmediğini ve milletvekillerini ise tanımadığını iddia etti. Huzurundaki şehadeti değerlendiren kıdemli yargıç Gökhan Asafoğulları, zanlının 3 gün süreyle tutuklu kalmasına emir verdi. Mehmet Alkış daha önce yine benzer suçlarda defa defa yargıç huzuruna çıkartılmıştı.
Evet, süremizin sonuna geldiğimiz için sıradaki haberlerle devam etmiyoruz sevgili izleyenler. Meclis Başkanlığı seçimiyle ilgili de şu anda toplantıya ara verilmiş durumda. Yeniden toplantı başlamadı, onu söyleyeyim. Hem bütün gün bizim vaktimizi aldığı gibi başkan belirlenemedi. Ayrıca bir de programımızın süresi de bitti. Her program sonu olduğu gibi bakıyorum yorumlara, iyi yayın dilekleri var. Tek tek okumayacağım ama isimlerinizi aktarayım. Demet Akarsu, Hikmet Özer Dükünlü, Semra Aşar, Hatice Aşar, Mehmet Arif Topel, iyi yayın dileklerinde bulunduğunuz için çok teşekkür ederim. Yarın umarım çok daha güzel haberlerle karşınızda olmak ümidiyle sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.